Herkese merhaba. Biliyorum yeni bir dile başlarken ilk sohbeti yapmak hep gözde büyür. Ama inanın bana olay tamamen doğru yapı taşlarını doğru yere koymakla ilgili. Şimdi bu kısa anlatımda size Arapçada ilk sohbetinizi kurabilmeniz için gereken o en temel, en sağlam taşları vereceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Bu soruyu laf olsun diye sormuyorum çünkü amacımız tam olarak bu. Birkaç dakika sonra bu soruya gönül rahatlığıyla evet demenizi sağlamak. Bu anlatımın sonunda basit ama gerçekten anlamlı bir tanışma sohbeti yapacak kadar donanımlı olacaksınız. Söz. Sağlam bir bina için ne lazım? Tabii ki sağlam bir temel. İşte bizim sohbet binamızın temeli de her tanışmanın olmazsa olmazı olan, inanın bana sadece üç tane sihirli kelimeden oluşuyor. Bakın bir dili öğrenmek demek öyle kalın sözlükleri baştan sona ezberlemek falan değil. Hayır, bu daha çok bir yapboz gibi. Önce en kritik köşe parçalarını bulursunuz, sonra onları birleştirirsiniz ve resim yavaş yavaş ortaya çıkar. Hadi o zaman bizim ilk köşe parçalarımız neymiş bir bakalım. Ve işte ilk yapı taşımız, ismun, yani isim. Kulağa ne kadar tanıdık geliyor değil mi? Zaten benziyor. İşte her tanışmanın kapısını açan anahtar tam olarak bu kelime. Hadi birlikte bir tekrar edelim mi? Sadece duymanız yetmez. İsmun. Harika. Geldik ikinci temel taşımıza. Devletun. Bu da ülke ya da devlet demek. E birinin ismini öğrendikten sonra soracağımız ilk şey ne olur? Tabii ki nereli olduğu. İşte bu kelime de o sorunun ve cevabının kalbinde yer alıyor. Ve son temel parçamız da Medinetun yani şehir. Ülkeyi öğrendik, bir de şehri öğrenirsek temel bilgiler tamamdır. Şöyle bir hızlıca tekrar edelim mi? İsmun yani isim, devletun yani ülke ve medinetün yani şehir. Tamam, bu üç kelime artık bizim cebimizde. Şimdi geldik en eğlenceli kısma. Hani o tek tek topladığımız parçalar vardı ya, işte şimdi onların nasıl bir araya gelip capcanlı bir sohbete dönüştüğünü göreceğiz. Gelin Mezin ve Hüsam'ı sahneye alalım da bu kelimelerle nasıl dans ediyorlar bir izleyelim. Mezin başlıyor. Klasik güzel bir selamla giriyor. Esselamu aleyküm. Hemen arkasından öğrendiğimiz ilk kelimeyi kullanıyor. İsmi Mezin. Bakın bir şeye dikkat ettiniz mi? İsmun kelimesi sonuna küçücük bir i eki alınca benim ismim oldu. Ve hemen soruyu soruyor. Mesmoke yani senin ismin ne? Hüsam da selamı alıyor, aleyküm selam. Ve bakın aynı kalıbı kullanıyor. İsmi Hüsam. İşte dil öğrenmenin en güzel tarafı bu. Bir kalıbı öğrendin mi, içindeki kelimeyi değiştir, kendini anlatmaya başla. Tamam, isimler öğrenildi. Şimdi en doğal soru ne olur? Tabii ki nerelisin? İşte Mezin tam da bunu soruyor. Min eyne ente? Bu soruyla birlikte sohbetimiz bir seviye daha derinleşiyor.
Hüsam cevap veriyor. Ene minel mağribi, yani ben Faslıyım. Ama bakın burada çok önemli bir şey yapıyor. Sadece cevap verip susmuyor. Hemen bir V ekleyip soruyu Mezin'e geri paslıyor. Ve mineyne ente. İşte bu küçücük hareket tek kişilik bir konuşmayı gerçek bir sohbete dönüştürüyor. Şimdi size Arapçanın en zarif, en ince detaylarından birini göstereceğim. Sakın bunu sıkıcı bir gramer kuralı olarak düşünmeyin. Hayır, bu daha çok karşınızdaki insana saygı göstermenin ve daha akıcı konuşmanın gizli bir anahtarı gibi. Dikkat ettiyseniz Mezin ve Hüsam'ın sohbeti iki erkek arasındaydı. Peki, bir an için düşünelim. Ya Mezin Hüsam'la değil de mesela Hüsna'yla konuşuyor olsaydı? İşte o zaman o az önce bahsettiğim gizli anahtarı cebimizden çıkarmamız gerekecekti. Neymiş o anahtar? Görelim bakalım. Bütün olay kelimenin sonundaki o küçücük seste gizli bakın. Bir erkeğe senin ismin ne derken mismuke diyoruz ama bir kadına sorarken o sondaki e sesini daha yumuşak bir i yapıyoruz. Mismuki. Gördünüz mü? Bu kadar basit. K, ki oluveriyor. İşte bu küçücük fark aslında büyük bir nezaket göstergesi. İşte bu tabloda bizim küçük kopya kağıdımız olsun. Bakın ne kadar basit bir mantığı var. Erkeğe sen derken ente, kadına derken enti diyoruz. Bir şeyin senin olduğunu söylemek için de kelimenin sonuna erkeğe k, kadına ise ki ekliyoruz. Hani az önce gördük ya mesmuke, mesmuki. Olay bu. Hadi sohbetimizi bir adım daha ileri taşıyalım, biraz daha kişisel bir soru soralım. Nerelisin diye sorduk, güzel. Peki ya şu anda nerede yaşıyorsun demek istersek bu soruyla birlikte fiillerin dünyasına küçücük bir giriş yapacağız ama korkmayın, mantığı çok basit. Bakın fiilin kökü hep aynı. Sadece kimin yaptığına göre fiile küçük kostümler giydiriyoruz. Ben diyorsam fiilin başına bir e geliyor. Ene, eskunu. Eril sen için t geliyor. Ente, teskunu. Dişil sen içinse hem başa bir t hem de sona ine ekliyoruz. Enti, teskunine. Gördüğünüz gibi aslında her şey bir sistem, bir mantık üzerine kurulu. Evet, sohbetimizin ana iskeletini yani binasını inşa ettik. Şimdi ne yapacağız? O binayı güzelleştireceğiz. Yani kapıdan girerken bir hoş geldiniz, çıkarken de bir güle güle demeyi öğreneceğiz. İşte bu ifadeler sohbetinize o kültürel zarafeti katacak. Bunu bir karşılıklı paslaşma gibi düşünün. Biri size bir selam topu atıyor. Siz de ona uygun bir karşılıkla topu geri yolluyorsunuz. Mesela biri size sabahul hayır yani hayırlı sabahlar dediğinde siz de ona sabahun nur yani nurlu sabahlar diyerek o güzelliği katlayarak geri veriyorsunuz. Bu sadece bir cevap değil, bir iyi niyet paylaşımı aslında.
Eh, güzelce selamlaştık, sohbet ettik. Ayrılırken de bu zarafeti elden bırakmıyoruz tabii. Biri size illellika yani görüşmek üzere dediğinde siz de ona ma selamati yani selametle kal diyerek en güzel dileklerinizle onu uğurluyorsunuz. İşte bu ifadeler sohbetinize sıcacık bir nokta koymanızı sağlıyor. İşte bu kadar. Hani en başta bahsettiğimiz o dağınık, tek tek duran yapı taşları vardı ya, hatırladınız mı? Artık onlar elinizde anlamlı bir yapı oluşturuyor. Kelimeleriniz, soru kalıplarınız ve en önemlisi nezaket ifadelerinizle artık ilk Arapça sohbetinizi başlatmaya tamamen hazırsınız.
Ve şimdi sahne sizin. Bitirirken bu soruyu size bırakıyorum. Bütün bu öğrendiklerimizi kullanarak siz kimsiniz? Şöyle bir gözünüzü kapatıp zihninizde kurun cümleyi. İsmi, Enemin, Eskunufi. Gördünüz mü? Cevaplar artık sizde. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.